Efendim üçüncü onur ödülümüz bir halk ozanına, bir bozlak ustasına, yine bir yaşayan efsaneye verilecek. Alkışlarınız Neşet Ertaş için.
Kurbanım of, ne olacak halim? Gene bir laf duydum.
Efendim huzurlarınıza yabancı değilim. Bakmayın hani ya göz önüne çıkma ya göze saygın olsun gibi bir şey var. O şekilde huzurlarınıza geldim. yetmiş üç yaşındayım. Yurttan Sesler'in yeni kurulduğunda rahmetli Muzaffer Sarı Sözen zamanından beri T R T'mize gidip geliyorum. Bir ara mahalli sanatçı olarak da imtihanla Ankara Radyosu'na girmiştim. Bir müddette öyle ayda iki on beş dakikalık programım olarak çalıştım. Daha sonra aldık başımızı T R T'den gittik, öyle diyelim. Daha gidiyor, daha gidiyor. Ama aralıksız elli sene, daha evvelini söylemeyeyim ayıp olur. Çünkü çocukluk yıllarıma geçiyordu o türkülerin şiirlerini yazmak, havalarını getirmek. Profesyonel olarak elli yedinci senedeyim. elli sene aralıksız türküler verdim. Sadece yedi senedir dinlenmeye çekildim. Bugün huzurlarınızda olmak bana ömrümün en mutlu günü. Çünkü halkımızın halkımızın kanalı olan T R T'mizin uygun görmüş olduğu bu halk müziği onur ödülünü ben bugün olmuş ekmeğini yediğim sevgili halkımıza binaen alıyor, halkımız adına alıyor. Onlara ben huzurlarınızda önce teşekkürü ben onlara edeyim, sonra da özür dileyerek Sayın T R T'mizin Genel Müdürüne izninizle teşekkür ediyorum bu ödülü bana uygun gördükleri için. Öyle mi? Oo.